Göreve geldikten sonra şehre cazibe merkezi olarak Kirazlıdere'yi kazandıran Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, son olarak bu alana yerden yirmi beş metre yükseklikte toplam üç yüz metrekare cam alana sahip seyir terası kazandırmıştı. Bu bölgeye adrenalin tutkunları için yeni bir hizmet daha eklendi. Isparta Belediyesi tarafından Kirazlıdere'nin üst bölgesinde inşaat çalışmaları devam eden Kirazlıtepe Restoran'ın ön bölümüne zipline tesisi kuruldu. Kirazlıtepe Zipline bugün gerçekleştirilen törenle hizmete açıldı. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, eşi Şadiye Başdeğirmen, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Halil İbrahim Güleç, Kadın Kolları Başkanı Şerife Sevim Köse, AK Parti S K M Başkanı Fatih Tola ve belediye meclis üyeleri de törene katıldı. Vatandaşların da yoğun ilgi gösterdiği törende konuşan AK Parti Merkez İlçe Başkanı Halil İbrahim Güleç, Zipline tesisinin Isparta'ya değer katacak bir proje olduğunu söyledi.
Başkanımız Kirazlıdere'de önce sosyal tesisleri açarak, daha sonra cam terası buraya kazandırarak şimdi zipline açılışını yapıyoruz. Burası Isparta için bir değer haline geldi. Dışarıdan gelen eşimiz, dostumuz, akrabalarımızı Isparta'da nereye götüreceğiz diye düşünmüyoruz artık. Birçok yer var, burası da onlardan biri. Şimdi bu kazandırdığımız zipline Isparta'ya değer katacak bir proje. Kalıcı olacak. Belediye başkanımızın ak belediyeciliği, sosyal belediyeciliği Isparta'da hissettirdiği bir proje. Bunlar bizim için değerli şeyler. Teşkilatımızla birlikte buradayız. Başkanımızın açılışlarında, ziyaretlerinde hep beraber onunlayız. İnşallah otuz bir Mart'a kadar bu açılışların ardı arkası kesilmeden devam edecek. otuz bir Mart'tan sonra da önümüzdeki beş yıllık dönemde bunların üstüne kat kat katarak yeni açılışlarla tekrardan birlikte olacağız. Ben başkanımıza teşekkür ediyorum bu proje için.
Farklı şehirlerde olan zipline'ı kente kazandırmak istediklerini belirten Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Kirazlıdere ve Andık gibi mesirelik alanları Ispartalıların kullanımına sunduklarını belirterek Kirazlıtepe'yi önümüzdeki günlerde açacağız dedi.
Zipline, yani tek kişilik tel üzerinde kayma, teleferiğin tek kişiliği gibi farklı düşünceler olan ancak adrenalin çok yüksek olan bir spor dalı. Biz de bunu başka şehirlerde gördüğümüz zaman birçok gencimiz neden bizde yok, neden biz Isparta'mızda bunları göremiyoruz dediği zipline ve diğer güzellikleri de şehrimize yaşatmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz Isparta'mıza açmış olduğumuz meslelik alanlar halkımızın tamamının istifade ettiği, çoluk çocuk, engelli, yaşlı demeden bütün insanlarımızın istifade edebildiği alanlar. Bu piknik alanlarımız, meslelik alanlarımız bizim için çok önemli. Ee, göreve geldiğimizden sonra düşündüğümüz zaman işte Kirazlıdere dediğimiz bu alan, Aşağıda yeni açmış olduğumuz Millet Bahçemiz, Andık Deresi'ni açmışız. Daha bunların devamı da inşallah e, bizim tekrar yeni seçimlere kadar, önümüzdeki otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar bir üst kademede olan Kirazlı Tepe ismini verdiğimiz çok güzel bir, orada da bir alan oluşturduk. Sosyal alan. Onu da önümüzdeki günlerde sizlerle beraber şehrimize kazandıracağız. Andık Deresi'nde tabii ki orada e, şelalelerimizle, havuzlarımızla, güzel ışıklandırmalarımızla orayı da çok güzel bir hale getirdik. Orada da bir sosyal tesis inşaatımız devam ediyor. Sanırım bir ay içerisinde orası da biterek sizlerin hizmetine sunulacaktır. Eskiden sorardım, Isparta'ya bir misafiriniz geldiği zaman Isparta'nın neresini gezdirirsiniz diye. Ben sorardım ama hiç cevap alamazdım. Yani bizim şehrimizin gidilebilecek, eğlenilebilecek tek yeri A V M olarak görülüyordu. Şimdi sorduğumuz zaman nereye cevap vereceğini şaşırıyor. Birçok yer var çünkü şu, şu andan itibaren. O kadar güzel şeyler Isparta'mıza kazandırdık ki bundan da vatandaşımızın memnuniyetini de görüyoruz.
Mülkiyeti Hazine Bakanlığı'ndan Isparta Belediyesi'ne geçen Çünür Tepesi'nde de düzenleme yapacaklarını belirten Başkan Başdeğirmen, orayı da cam seyir terası, dağ kızağı gibi farklı etkinliklerin yer alacağı güzel bir mesirelik alan haline getireceğiz dedi.
iki bin yirmi dört yılının programının içerisinde de Isparta'mıza yeni bir seyir terası kazandırıyoruz. Orada, burada zipline olduğu gibi orada da daha kısa olacak. Orada da farklı şeyler olacak, finiküler olacak. Yani araçla çıkılmayıp farklı araçlarla tepeye tırmanan araçları sizin önünüze getireceğiz ve onların kullanımlarını sağlayacağız. Burası daha önce Hazine Bakanlığı'na ait olan ancak şu andan itibaren Isparta Belediyesi'nin mülkiyeti olan iki yüz elli beş bin metrekarelik Çünür Tepesi. Çünür Tepesi bizim yıllardır görmediğimiz, ilgilenmediğimiz, farklı amaçlarla kullanılan bir alan. Farklı amaçlar deyince buraları üç beş sene öncesi girebiliyor muydunuz? Ailecek gelebilir miydiniz? Andık Deresi'ne gider miydiniz? Kirazlıdere'ye gidebilir miydiniz? Peki Millet Bahçesi şehrin göbeğinde, tren garı. Oraya girip hiç görür müydünüz orayı? Oralar artık vatandaşımızın en güzel şekilde ailecek kullanabileceği alanlar haline geldi. Bunlar bizim yapmış olduğumuz meclis üyelerimizle, personelimizle, yardımcılarımla ve AK Parti belediyeci düşüncesiyle yapılan güzelliklerdir. Biz bunları daha çok ileri götüreceğiz. Daha fazlasını yapacağız Allah'ın izniyle. Çok daha güzellerini bu güzel Ispartalı vatandaşlarımıza ve dışarıdan gelen misafirlerimize sunmaya devam edeceğiz.
Evet, birçok ilde olmayan ancak bizim ilimizde olan cam teras. Ne kadar ilgi alaka gördü biliyor musunuz? Türkiye'nin dışından, Isparta'nın, Türkiye'nin dışından o kadar çok mesajlar alıyoruz ki yapılan işi, güzelliği insanlarımız görüyorlar. Hiçbir zaman görmemezlik olmuyor. Ama bazı gözü görmeyenler de var göz olup da. Dili olup da konuşamayanlar da var. Kulağı olup da duyamayanlar da var. Ama biz onların hepsine de duyurmak için, göstermek için, konuşturmak için mücadelemize devam edeceğiz. Durmak yok arkadaşlar. Yola devam. Bir dönem daha şehrimize o güzel hizmetleri getirmek için hep beraber. İlk günkü gibi isteğimizle, hevesimizle, o heyecanımızla bu işi daha ileri götüreceğiz.
Isparta'ya yeni kazandırılacak olan Kirazlıtepe Mesirelik alanına da değinen Başkan Başdeğirmen, Kirazlıtepe'ye yetmiş araçlık katlı otopark yaptıklarını söyledi.
İnşallah bir ay, bir buçuk ay sonra burayı göreceksiniz. Diyeceksiniz ki ben Türkiye'de böyle bir yer görmedim. Buna inanıyorum, söyleyeceksiniz. Veya yurt dışına giden vatandaşlarımız bile diyecekler ki bizim işte gittiğimiz ülkelerde bile görmedik. O kadar mükemmel bir yapı oluyor ki. Ve dağın tepesine katlı otopark yaptık arkadaşlar. Bu hizmetleri devam etmeyi, daha güzellerini yapmayı, hep beraber böyle güzellikleri paylaşmayı Rabbim bizlere nasip etsin inşallah. Hizmetimizin devamını nasip etsin. Güzellik yaşamaya hep beraber, o güzellikle yaşamaya biz de layık olduğumuz şekilde hayatımızı devam ettirelim diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından dua edildi, tesisin açılış kurdelesi kesildi.
Hazır mıyız arkadaşlar? Ya Allah, ya Bismillah. Al bu da senin.
Törende vatandaşlar ve Başkan Başdeğirmen'le Şadiye Başdeğirmen zipline'ı deneyimleme fırsatı buldu.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Ben değil mi? Çok, çok sağlam tutamıyorum şu anda.
İstiklal göklerde başkanım, devam edin. Başkanım, başkanım sizi solladılar ya.
Tesisteki zipline'ı deneyimleyen Başkan Başdeğirmen'le eşi Şadiye Başdeğirmen, gerçekten farklı bir tesis. İyi ki böyle bir tesisi Isparta'ya kazandırmışız. Vatandaşlarımızı da bu heyecanı yaşamaya davet ediyoruz dedi.
Oo, çok güzel ya. Harika vallahi.
Aslında çok güzel bir eğlence, e, heyecanlı. İlk etapta hazırlanırken ilk kez olduğu için tabii ki bir tedirgin oldum önce. Sonra ilk kaymaya başlayınca hiçbir korkulacak bir şey olmadığını da gördüm. Çok da güzel bir şey olduğunu gördüm. Şehre baktığın zaman manzara harika bir şekilde görünüyor. Ve heyecan var, adrenalin var. Çok güzel bir şey. Vallahi gerçekten güzel olmuş. İyi ki yapmışız. Bize yardımcı olan arkadaşlarımıza ben şimdi buradan da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir proje yapmışız. Vatandaşlarımızın bundan istifade etmesini dilerim. Öğrencilerimiz, gençlerimiz, artık yaşı da önemli değil. Bakın bizler de kayıyoruz. Yani yetişkinlerimiz, hepimiz burada bu heyecanı yaşayalım inşallah. Çok güzel olmuş.
Ben öncelikle e, kendisine ve ekibine, herkese teşekkür ediyorum. İlk etapta açıkçası gerilmedim değil, yani bir tereddüt ettim. Acaba bıraksam mı bırakmasam mı kendimi diye, ama ilk kaymaya başladığınız andan itibaren o duygu tam ve his tamamen kayboluyor. Gerçekten çok zevkli. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum.
Kirazlıdere'ye yapılan zipline'ı deneyen vatandaşlar ve protokol üyeleri, Isparta'ya farklı bir tesis kazandıran Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Acayip adrenalin, harika bir şey. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir tesis.
Yukarıdan iniş çok güzel. Ee, ilk başta biraz korkutucu oluyor ama inerken çok eğlenceli. Gayet güzel, gayet de başarılı olmuş. Çünkü Isparta'da hiç böyle şeyler yoktu. Ee, eğlenceli yani.
Kirazlıdere'de gerçekten çok büyük bir tesis açıldı şu an, zipline. Yani ben korkmam normalde böyle bir şeyden ama bindiğim andan itibaren gerçekten o ölümle yaşam arasındaki o ince çizgiyi fark ediyorsunuz. Hani biz yaşamaktan sıkılıyoruz ama aslında gerçekten yaşamayı da çok seviyoruz. O an onu hissedebiliyorsunuz. İlk başta çok fazla korku oluyor. Sonrasında alışıyorsunuz. Ama benim dizlerimin bağı çözüldü yani. <laughs> Bacaklarım titremeye başladı. Şu an üşüdüğüm için mi yoksa korkudan mı titriyorum hala bilmiyorum ama gerçekten yaşanılması gereken bir adrenalini de doruklarına kadar yaşadım. Ee, bu deneyimi de bize yaşattığı için Isparta Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Göreve geldiği ilk günden bugüne kadar Isparta'mıza yapmış olduğu yatırımlar, vermiş olduğu hizmetlerden dolayı öncelikle şahsımda şehit aileler, gaziler olarak şükranlarımı sunarken yine Isparta'mızda ve komşu illerde örneği olmayan yeni bir projede, projeye daha imza atan Şükrü Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir hizmetin kazandırdığından dolayı da komşu illere yine e, cam teras gibi örnek olacağını düşünerekten e, tüm Isparta halkını da buraya davet ediyorum. Bu heyecanı yaşamalarını istiyorum.
Isparta'mıza kazanılan bir değerin de açılışını gerçekleştirdik. Kirazlıdere'de Kirazlıtepe bölgesinde yapılan zipline projesinin. Başkanımızın zaten Kirazlıdere ile ilgili projeleri sosyal tesisle başladı. Cam teras, daha sonra bugün de zipline açılışını gerçekleştirdik. Bunu da ilk dene- deneyimleyenlerden biri biz olduk. Gerçekten heyecan verici bir deneyim. Isparta'ya yakışır bir e, proje. Ispartalı halkının merakla beklediği bir projeydi. E, çok güzel, çok e, değerli bir proje. Geleceğe yatırım, adrenalin tutkunlarının heyecanla beklediği, bindikten sonra da tekrar tekrar binmek isteyeceği bir Proje. Biz başkanımıza bu proje için teşekkür ediyoruz. Isparta'ya verilen bu değer ortadadır. Isparta'ya kalıcı izler bırakıyor başkanımız. Biz de onun yanında ona destek oluyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Isparta halkına hayırlı olsun diyoruz.
Bugün açılışını yaptığımız zipline tesisi Kirazlı Tepemizde, Isparta'mıza bir değer katmıştır. Şükrü Başkanımız göreve geldiği günden beri Isparta'mız için yaptığı hizmetler, ortaya koyduğu projelerle Isparta vizyonunu, Isparta çehresini, Isparta'daki AK Parti belediyecilik anlayışını hem sosyal anlamda, hem kültürel anlamda, hem turizm kenti olma yolunda gayet başarılı çalışmalara imza atmıştır. Bugün çevremizde gördüğümüz bu zipline tesisinin ilk defa deneyimledim. Ee, gerçekten çok heyecan verici, çok güzel. Ee, Isparta'mıza bir değer katmıştır. Yaptığı bu hizmetlerden dolayı Şükrü Başkanımıza teşekkür ediyorum. Isparta'mıza hayırlı olsun.
Törenin sonunda Başkan Başdeğirmen'le eşi Şadiye Başdeğirmen çocuklara oyuncaklar hediye etti.
Yüz bire geldi. Bire geldi. Bire, evet, yüz bir. Aferin. Senin adın ne? Adın ne? Ova, ova Sayın Başkanım. Şu an orada değil de söylemeye çalışıyorum. Teşekkürler Sayın Başkanım. Maşallah. Maşallah. Cumhuriyetimizin kaçıncı yılını kutladık? iki bin yirmi dörtteyiz, tamam. Kazandım.
Al bakalım.
Başkanım hayırlı olsun. Allah razı olsun. İyiyim. Sizler nasılsınız? İyi Allah aşkına. Başkanım hayırlı olsun.
Kirazlıtepe'den başlayan zipline çift hat olarak dokuz yüz elli metre uzunluğunda altmış beş kilometre hıza kadar Gökçay bölgesinde bulunan Tarih Konağı bölgesine iniyor. Aynı anda iki kişinin kullanabileceği zipline, Isparta'da alternatif aktivite arayanların bir numaralı adresi olacak. Zipline, adrenalin tutkunlarına muhteşem bir manzara eşliğinde hızlı ve güvenli bir iniş deneyimi sunuyor.